İngiltere'ye dönelim. Alparslan Düven bekliyor. İngiltere Merkez Bankası gelecek yılın sonuna kadar yeni stablecoin düzenlemelerini de yürürlüğe koymayı hedefliyor. Ve son durumu da Alparslan Düven'den alacağız.
Londra'dan merhabalar, iyi yayınlar diliyorum. İngiltere Merkez Bankası gelecek yılın sonuna kadar yeni stablecoin düzenlemelerini yürürlüğe koymayı hedefliyor. Bu konuya yakın kaynaklara göre İngiltere Merkez Bankası 10 Kasım'da stablecoin'lerin düzenlenmesi konusunda bir istişare başlatmayı planlıyor ve dijital varlıkları destekleyen tahviller konusunda ABD kurallarına yakın bir rejimi de destekleyeceği ifade ediliyor. Öte yandan ABD doları veya İngiliz sterlini gibi geleneksel para birimlerine bağlı bir kripto para türü olan stablecoin'ler ödeme dünyasını değiştirecekleri yönündeki artan beklentiler nedeniyle bu hafta Washington'da düzenlenen Uluslararası Para Fonu ve Dünya Bankası toplantılarında sıcak bir konu haline geldi. Uzmanlar dijital paranın daha hızlı ve daha ucuz ödemelerin önünü açabileceğine inanıyor. Dolara endeksli stablecoin'ler şu anda piyasaya hakim durumda. Trump yönetiminin dijital varlıkları normalleştirmeye yönelik yönergeler içeren Genius Act, yani Genius yasası stable coin'lere yönelik küresel heyecanı körüklemiş durumda. Öte yandan İngiltere Merkez Bankası'nın düşüncesine yakın bir kaynak, ABD'nin stable coin'leri benimsemesinin önceki yaklaşımı sürdürülemez hale getirdiğini söylemiş durumda. Diğer yandan İngiltere Merkez Bankası Başkanı Andrew Bailey liderliğindeki Finansal İstikrar Kurulu bu hafta ülkelerin istikrarlı kripto para kurallarını tutarlı bir şekilde uygulamayarak düzenleyici arbitraj ve potansiyel krizlerin tohumları ektiği konusunda uyarıda bulunduğunu da hatırlatarak sözü tekrar Londra'dan size bırakalım.